Arkadaşlar, bunlar kahvaltılarını yapmışlardı. Bu videoyu kapatıyordu ama ben değiştirdim. Şimdi bunlar bir yere gidiyorlarmış da dışarıya çıkıyorlarmış. Ben böyle bir toka taktım. Çok yakışıyor. Evet, hadi çıkalım anne. Peki anne, çıkalım. Dur, perdeleri açayım da. Heh, hava alsın biraz. Nereye gidiyorduk? Sürpriz. Ya unuttum ya, nereye gidiyorduk? Sürpriz dedim ya. İyi, iyi, peki hadi sürpriz olsun. Kameraları açalım. Hop. Ayarlayayım hemen şuradan. Hoppa. Evet, hemen izleyelim. Anne biraz daha. Tamam hadi. Bisiklete gitmek ister misin? Hayır. Hayır. Tamam anahtarı ben açayım. Oo, notlar bırakmışlar. Takipçilerimizdir. Hiç takipçimiz yok ki. Evet ya, sıfır. Bakın nereye geldik. Bugün full malzeme. Buradan beğenmediğiniz bir şey olursa diğer mağazaya. Buradan beğenmediğiniz, oradan bir şey beğenmediğiniz bir şey olursa diğer mağazaya. Aa, keşke kamerada getirseydim ya. Çekerdim, gösteririm arkadaşlara. Oha, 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 oha. Ay, hemen şunu çekeyim ben. Böyle Instagram'a falan atarım. Onlar da, ay yanlış oldu. Onlar da benim başka bir yerde olduğumu sansınlar. Ha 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 ha. Deriz herkese. Aa, bunları alabiliyor muyuz? Alabiliyorsun tabii ki de, o kıyafetler boşuna mı koymuş? Onlar bedava. Ay, bunlar ne? Bedava değil onlar, satılıyor. Zaten böyle satılıyor. Çok değil. Çok, çok. Ya bunu almak onlar diye tatlı tatlı. Öyle. Ay, havuzda havuzda havuzda. Ay tatlı. Ay çok tatlı. Tamam, bu böyle. Tamam, ben de bunu alacağım da. Ben buradan tek bunu beğendim. Evet, tamam. Bunu alalım. İşte, öyle. Öyle olsun, ne demişler. Kredi kartı getirmedim çünkü yanlışlıkla. Bunu ne yapalım? Bunu buraya koyalım. Bunu şöyle koyalım. Hadi. Şimdi buradan belki telefonu alırsın, belki bir şey alırsın. Hadi bakalım. Aa, şaka. Şaka değil, gerçek. Ay tripod var mı acaba ya? Aşırı iyi çekebildim. Tripod. Tripod yapmıyor kendi. Sadece kameramız var. Burada böyle küçük bir kameraya kameramız var. O zaman sonra. Tamam, tamam. Aa, telefon olsun, telefon çok lazım. Benimki o olsun, seninki de bu. Tamam. Poşet falan yok mu ya? Nasıl bir şeyliktir? O bir dakika, hemen şuradan bir yerden getireyim ben size poşet nerede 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 nerede? Hadi istemiyor musunuz? Poşet. Kameramız var. O zaman sormayın. Tamam tamam. Aa, telefon olsun, telefon çok lazım. Benimki o olsun, seninki de bu. Tamam.
Poşet falan yok mu ya? Bu nasıl bir şeyliktir? Ama bir dakika, hemen şuradan bir yerden geçeyim. Ben size poşet nerede? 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 Sepet istemiyor musunuz? Poşet. Poşet midir nedir işte, bunları bana da unuttum. Galiba poşet. Koy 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 hepsini. Diğer telefonda koydum mu? Ay, diğer telefon nerede? Diğer telefon nerede? Ay, bilmiyorum ya. Ay, ben almadım Ahmet'ten. Neyse, boş ver çocuklar, tabletlerini. Bu benim. Tamam, Ahmet olan sen. Sen kızım. Ay, ben bunu çok beğendim. Bu çok güzel. Oyun gözü ister misiniz? Hayır. Evet. Hayır, sana süper oyun gözü de benim telefonum var. Ay, şuradan bir tane al. Heh, buradaymış, tamam. Açalım bunu. Öyle bir şey işte. Bakalım başka başka başka. Ay çocuklar, babanıza bir şey olmuş. Evet anne ya, bir şey olmuş benim babamıza. Bakın çocuklar, burada böyle böyle. Aa, mouse'a çok ihtiyacımız var ya bizim. Ay, bilgisayara bakamıyoruz ya. Mouse benim de. Ay, bir şey olmaz. İyi, tamam, al. Ay, gösterme bir tane mouse'a böyle çiçek isteyen. Yok. Evet. O zaman başka mağazaya, evi doldurduk. Hı hı. Başka mağazaya. Hadi. Ay, artık dolaş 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 yani. Çürüdü yani bizde de. Evet. Anahtarı çıkartayım da açalım. Nerede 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 o? Heh. Açayım anne de. Çekil. Bak. Tamam, mouse, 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 mouse. Tamam, şurada kalsın. Bunu. Ya da bu mouse'u biz koymayak ya buraya. Ay ay anne. Tamam. Koydum. Koydum. Bunu da buraya koyak. Da bir şey yok yani. İçeride şurada dursun. Şey koyamıyor muyuz? İşte şuraya. Tamam ya, burada kalsın anneciğim. Heh. Hadi yukarıya çıkacağız. Pijamalarımızı giyeceğiz. Yatacağız sonra. Ben pijama yapmayacağım. Evet anne.
Hadi gel gel gel. Evet, telefonlarımız tabii de yukarıya çocuklar düşürmesin, kırmasın filan diye. Ama bu benim kıyafetim değil mi? Aha. Aa, çok yakıştı. Çok güzel oldu karpuzlu. Ay, tamam, pijamanı giy bakayım. Sonra yat. Ya pijamayla yatmayayım anne, zaten hava sıcak. O zaman bununla yatacaksın. Hayır. Anneciğim bununla yat. İyi, tamam. Sen de kardeşin gibi böyle kalın kıyafetler giy. Onun, ay ben nereye gidiyorum ya? Onunki kalın değil. Anneciğim bir şey olmaz, giy. Şunu giy. İyi ya. Pek pijama gibi. Anne yat. Hadi gel sana değiştir ya. Havalar çok sıcak. Tamam işte anne, onu demeye çalışıyorum. Ay ne yapayım ben? Ya sırasında koymam lazım. Hadi gel gel gel, havalar çok sıcak gel. Tamam işte onu demeye çalışıyorum. Sonra ben sıralamasını geri koyacağım bir dakika şimdi. Şu şuraya. Tamam. Bakalım. Çocukların tabletlerini de biliyorum zaten kimin ne istediğini. Ya bu çocukların tabletini saklayalım. Evet ya, saklayalım. Çocukları zaten hiç bakıtmıyoruz biz zararlı diye. Aha. Onları saklayacağız. İstemiyorlar ki. Aynen ya, biz niye aldık ki çocukları tablet? Tamam tamam. Hadi hadi tak. İyi, tamam. Tamam. Tık da güzel oldu, iyi oldu. Cibe cibe. Bu. Bunu mu giyeyim? Bu diye. Şu şu. Ya bu ne mi? Ya o bir ayakkabı var onun altında. Ha görmemişim. Tamam tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Tokamı çıkartmıyor. Doğru, çok sevdim. Hemen uyandırmam lazım. Ece, Ece, kız Ece. Ne oldu Ecem ya? Ece, efendim Ece. Of, şöyle inip dolaptaki yemek yapak mı? Ne? Biz yemek. Dolaptaki bütün yemekleri sömürek. Evet, zaten babam bugün çok para harcadı, alamaz. Evet.
Allah cezanı. Çat çat çat. Çat çat. Allah Allah cezanı versin. Allah Allah cezanı versin. Kız kaç. Bekle bekle bekle. Ne oldu ya? Aa, telefona yere düşmüş çalarken. Ay. Ay. Orada biri mi var? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Kafam karıştı ama yapayım. Artık, artık. Tamam, tamam, tamam. Allah cezanı. Lan yürüsene. Tamam, tamam. Allah cezanı ya. Hoppa. Gel. Oo. Işık ne? Dolaptan ışık çıkıyor. Tövbe tövbe. Ya bu karanlıkta olduğumuz için mi? Şu perdeleri örtek bundan mı yanıyordu? Ya bu ne? Bu ışık nereden geliyor? Perdeleri örtek mi? Açık mı dursun? Tabii ki açık dursun. Veya örtek ya. Ya açık dursun. Öf iyi tamam. Yek. Şu dolaptaki bütün yemekleri alak. Oy birleştiriyorum. Bak. Aa ne yaptın? Çok kötü oldu. Oha baksana kızım neresi kötü oldu. Gayet de güzel. Neyse hadi gel hepsini yiyelim. Aa krema bunlar. Bu çilek yiyeyim. Kızım. Hepsini sen yedin. Aa, balık yedim. Aa, balık yedim. Ay tamam kızım. Bir dakika. Biz yukarıya çıkınca asansör ses yapıyor. Asansör ses yaptığı için de annemleri etkiler. O zaman biz ne yapacağız? Tuvalette mi yatıp kalkacağız? Burada mı yatıp kalkacağız? Ya gel gidelim işte ya. Niye korkuyorsun? Annemle diyoruz ki tuvalete kalkmıştık deriz. Ay doğru bu tercih. Hop ya geldik. Hop hop hop. Ay telefonu Allah cezanı yok kapat. Görüşürüz. Bay bay. Hop.
Tamam, sabah olmuş. Ay sen üstünü değiştirme. Kalk. Ay ne oldu? Üstünü değiştireceksin. Ay neden sabah sabah kaldırıyorsun ya? Böyle yatağa girilmez. Uf. Bağırma bari kulağımın dibinde. Bağırırım. Ay tamam. Hadi giy bir tane. Ay tamam giyeceğim. Neredeydi benim o kıyafetim? Sen kıyafet arama. Şunu giy. Ver şu pandalımı benim. Tamam. Bak benim de bu var. Ne kadar güzel oldu değil mi? <laughs> Hadi aşağı inelim. Geldik. Ay kahvaltı yapalım bari. <gasps> Çocuklar! Çocuklar! Paramız yok! Çocuklar!